Öncelikle sesimin ulaştığı herkese merhaba. Uzun süredir video çekmiyorum. 24 günlük bir süreç geçti. Atomun üzerinden size biraz atomda yaşadığım süreçten bahsetmek istiyorum öncelikle. İlk deneme atom yapıldığında çok rahat geçirdim. Korktuğum gibi bir şey değildi deneme atomu. Sonuç pozitif geldi. Çok şükür ki ikinci deneme için hak kazandım. Bir şansım oldu en azından. Sonra ikinci atom anjiyosu oldum karaciğere. Ama bu kadar zor bir süreç geçireceğimi gerçekten bilmiyordum. Benim kadar pozitif bir insan, acıya dirayeti çok yüksek olan bir insan, yaklaşık 1,5-2 senedir sürekli kemoterapi alıyorum. Çok ağrı çektim bu süreçte. Ama atom, harbi atom. Yani gerçekten parçaladı geçti diyebilirim. 14 gün hiç kalkamadım. Yani bir destek olmadan ayağa kalkmamın olanağı yoktu. Yatmak mümkün değildi. Yani bu şekilde kalıyorsam bu şekilde sabahlıyorum. Kımıldamak yok. Kımıldamak gibi bir şansın yok. Uzandığım zamanlarda ise sağım, solum, her tarafımı yastıkla doldurup çığlıklar içerisinde bir rahat bir pozisyon yakalamaya çalışıyorum. Hani sabit kalabilip sabaha kadar öyle kalabilmek için ama bunu yapmak o kadar zor ki. Çünkü karaciğerim çok fazla ağrıyordu. O şekilde yatmaktan sırt omuriliğim komple çok ağrı yapıyordu. Ben acının da acısı varmışı dedirtti bana atom. Gerçekten beni geriletti diyebilirim. Yani vücut olarak geriletti. Bütün enerjimi aldı. Hiç geçmeyen bir ağrıyla yaşamak gerçekten çok zor. En son dayanamayıp ağrı merkezine ve bir ağrı merkezine gittim. Kırmızı reçeteyle, yeşil reçeteyle verilen ne yazık ilaçlardan alıp başlamak zorunda kaldım ama onlar uyuşturuyor anlık ama yine karaciğerimdeki o ağrıyı geçirmiyor. Diğer ağrılarımı sadece uyuşturuyorlardı anlık. Nefes alamadım o süreçte mesela. Çeyreğin de çeyreği nefes aldım. Gerçekten çeyreğin de çeyreği nefes aldım ben o süreçte. Yani nefes yoktu. Ateşim çok yüksekti. 39.9, 38, 38,5 hep böyle giden 4-5 günlük bir ateş oldu. Birçok insan korona olduğumu düşündü o süreçte. Ama doktorumu aradım.
Operasyonu yapan doktorumu ve bunların olacağını, çok ağrı çekeceğimi, biraz ateşimin olacağını ve zorlu bir süreç olduğunu söyledi bana. Dayanmam gerektiğini, 2 günde, 2 haftada sürebilir dedi bana. Ve nitekim öyle de oldu. Bugün hala daha ciğerimde ağrı hissediyorum. Yani o içeriden bir yer hala ağrıyor ve geçmedi ne yazık ki. Onun üstüne 2 hafta geçtikten sonra kemoterapiye başladık. Geçen hafta ilk kemoterapimi aldım tekrardan. Kemoterapim de bu sefer, yani geçen hafta aldığım kemoterapi beni gerçekten çok zorladı. Evet, mide bulantılarım oluyordu. Evet, mide tat almama duyum değişiyordu. Hani iştahsızlık oluyordu ama bu sefer sanki ilacı komple mideme almış gibi hissettim. Su içemedim çok fazla. 1,5-2 litre en fazla ki ben günde 2 litre, gün içerisinde 2,5 litre su içip gecede sabaha kadar 1 litreye yakın su içiyordum. Ama bu sefer onu da yapamadım. O yüzden de bugün üre kreatinim birazcık çok az yükselmişti. Ama ona rağmen ilaç alabildim çok şükür. Yine bugün 2 kemoterapim devam etti. Bir de bu süreçte oğlum Covid oldu. Cumartesi günü test yaptık. Testi pozitif çıktı. Biraz onun stresini yaşadım. Bana bulaşır mı? Hani aynı evi paylaşıyoruz. Evet, biz aramızdaki mesafeyi hep koruduk. Oğlum okuyor. Çıraklık eğitimde aşçılık bölümünü okuyor ve bir otelde çalışıyor. Çalıştığı için de birçok insanla, mutfaktakilerle temas halinde. İşi her ne kadar babası getirip götürse de bu süreçte sonunda olan oldu. Bizim evimize de ne yazık ki Covid girdi. Ama ben de Covid'le alakalı eşimde ya da kızımda Covid'le alakalı hiçbir bulgu yok. Biz bugün 6. gün bitiriyoruz. Biz çok iyiyiz ama bu süreçte eşim durumu çok iyi idare etti. Oğlum odasından hiç çıkmadı. Onun dokunduğu her yer sürekli çamaşır suyuyla dezenfekte ediliyor. Ondan sonra yemeğini kapısına bırakıyoruz. Ben test yaptırdım. Test olmadan ilaç almam mümkün değil zaten. Testim negatif çıktı. Bu tabii ki çok büyük bir moral. Şuna inanıyorum. O yüzden de doktorumla bugün tekrar konuştuk.
Ve o konuşmanın sonunda ikimiz de tedaviye devam etme kararı aldık. Çünkü ben tedavim aksasın istemedim. Çünkü zaten bir ay kemoterapi alamamıştım. Atomdan dolayı bir ara vermek zorunda kalmıştık. O yüzden de yeniden bir hafta daha ara vermek de riskti. Almak da riskti. Ama ben iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden de almayı tercih ettik. Doktorumla böyle bir karar aldık. Bugün kemoterapimi aldım. Birazcık tabii ilaçlar alerji geliştirdiği için nefes almamda birazcık bir zorluk yaşıyorum ama onun dışında çok şükür bu saate kadar daha çok iyiyim. Bugün güne çok güzel başladım. O yüzden de çok güzel bir şey oldu bugün sabah kalktığımda. Rabbimin güzel bir mucizesine tanık oldum. Gözümün önünde hep okuduğum bir ayeti hiç okuyup anlamamıştım. Okuyup ama bugün o ayeti okuduğumda benimle konuşanın Rabbim olduğunu gördüm. Kıyamet ayetini okudum ve bence herkesin kendi kıyametiydi o. Anlayabildikten sonra beni çok etkiledi. İnanılmaz gözyaşlarına boğuldum. Benim için şu an bile onu söylerken anlatamam yaşadığım duyguyu. İşaretlere inanıyorum. Rüyalarım beni yanıltmıyor. Bir güç benimle sürekli ve beni koruyor. O güç sayesinde ben tam bitti dediğimde, pes ettiğim dönemlerde diriliyorum. Çünkü gerçekten atom sürecini çok ağır atlattım ve ilk kez, ilk kez uyuyup uyanmamak istedim. Bu bir isyan kelimesiydi ve çok üzüldüm o kelime dilimde çıktığı için. Binlerce kez tövbe ettim o kelime için. Çünkü gücü veren Rabbim, bu nefesi O verdi. Ne zaman biteceğine de O bilir. Her şerrin içinde bir güzellik, her güzelliğin içinde bir şer var muhakkak ki. Bizim için hangisinin güzel olduğunu biz göremiyor olabiliriz. Evet, çok ağırdı ama geçti. Geçti sonunda. Dayanmalıydım. O cümleyi kurmadan dayanmalıydım. Ama aciz kulsun işte, bazen yenilebiliyorsun nefsini ne yazık ki. İnanıyorum ki bu kemoterapim çok daha iyi geçecek. Daha pozitif olacağım. Ve bu süreçte birçok insana yazamadım, birçok insanla görüşemedim, telefon görüşmesi yapamadım. İşte bana Messenger'dan gerek kanserle savaşta yazan arkadaşlarıma yazamadım. Onlar beni çok merak etmişler. Hepsi o kadar güzel dileklerle bana geri döndüler ki bugün paylaşım yaptığımda hepsinden aldığım o yorumlar o kadar güzeldi ki seni burada görmediğimizde bir umutsuzluğa kapılıyoruz diyorlar.
Ama sen yazdığında bir umut doğuyor. Çünkü biz senden güç alıyoruz, pozitif enerjinden, o dik duruşundan güç alıyoruz diyorlar ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Birçok insan atomun ne olduğunu bilmiyor. Aslında ben de çok bilmiyorum. Hani ama yeni bir uygulama olduğunu biliyorum Türkiye'de, yurt dışında var olan. Direkt kanserli bölgeye, yani karaciğere, çünkü karaciğerimdeki sürekli metastaz yeniliyordu ve yenilediği için de kemoterapi çok etki etmiyor karaciğere. Karaciğer vücudumuz için çok önemli bir organ ve doktorum hani oraya direkt bir müdahalenin bize çok fayda sağlayacağını söyledi. Bu böyle bir şans oldu çünkü 1,5 sene sonra ilk kez hastalığım sabitlendi, durdu aynı yerinde. Durduğu için de böyle bir hakkım oldu. Bir ay sonra PET çekeceğiz. İnşallah PET sonuçlarının çok güzel sonuçlar alacağım. En azından o leke orada dursa da içindeki kanserli hücrelerin ölmüş olacağına inanıyorum. Güzel haberler alacağım. Böyle bir haberle karşılaşırsak da daha sonrasında inşallah ki Rabbimin izniyle akciğerdeki ışınla bir müdahale söz konusu olabilir. Böyle olduğunda da diliyorum ki ve inanıyorum ki olacak bunlar. Hastalığım sabitlendiğinde en azından bitmese bile bir süre kemoya ara verip dinlenme şansım olacak. Çünkü bir dinlenmeye gerçekten artık çok ihtiyacım var. İnşallah ki böyle bir mucize ve güzellikle de karşılaşırım. Hasta olan bütün arkadaşlarım bu güzelliklerle karşılaşır. Yanımda olan, bana destek olan, telefonla arayan, çünkü hiç tanımadığım insanlarla bu süreçte telefon görüşmeleri de yaptım. Seslerini, pozitif enerjilerini aldım. Birçok insanla gönül bağı kuruyorsunuz. Hiç yüzlerini görmeseniz bile seviyorsunuz. Çünkü acılarımız aynı. Çünkü duygularımız aynı. Çünkü birbirimizi biz gerçekten anlayabiliyoruz. Sadece anlıyor demek için yokuz birbirimizin yanında. Biz birbirimizi gerçekten anlıyoruz. Acıları bir olan insanların duyguları da bir olurmuş. Birçok insan bunu kaldıramayabilir. Bu süreç çok ağır olabilir. Ama bir insana bile umut olabilmek, dokunabilmek, faydalı olabilmek, bir insan bile size geri dönüş yapıp da sayende ayaktayım, işte videolarını oğlum izliyor, 16 yaşındaki oğlum sürekli izliyor, oradan güç alıyor diyen insanlar var mesela. Bunlar beni çok mutlu ediyor, birilerine güç vermek. Rabbim hepimize kalıcı şifa versin. Güzelliklerle karşılaştırsın. Şifası daim kalıcı olsun inşallah ki. Videolarımda ben hep merhaba diye başlıyorum. Merhabayı biraz uzatıyorum galiba farkında olmadan ama hani bu benim konuşma üslubum. Duygu Can Demir arkadaşım bunu çok seviyor, ondan çok hoşlanıyor ve sürekli bütün yorumlarında merhabaları uzatıyor. Her konuşmamızda da muhakkak ki o merhaba uzayarak telefon açılıyor. O yüzden o merhabayı ona hitaben bugün kullandım. Bu videoyu izlediğinde, ismi geçtiğini duyduğunda da çok mutlu olacak eminim ki. Onu çok seviyorum. Sırf bu süreçte değil, bu sürecin öncesindeki zor dönemlerimde de beni hiç yalnız bırakmayan, hep yanımda olan bir insan. Ve bu süreçte gerçekten çok değerli insanlar var hayatımda. Biri Nazife Türkmenoğlu, diğeri Çiğdem Cıbır, benim manevi kızım. Beni hiç bir an, bir an olsun hiç yalnız bırakmadılar. Yani hani bir insan bir insanın yanında ne kadar olur, bir insan için ne kadar çırpınırın. Gerçekten onlar çok büyük adı. Yani özellikle Nazife Türkmenoğlu gelmese bile gün içinde beni görüntülü 3-4 sefer arayan bir insan. Nasıl olduğumu merak edip gelemedim. Çünkü çok kötü anlarıma şahit oldu. O biliyor ki ben şu an iyiyim. Evet, şu an bu videoyu çekiyorum ama bir 5 dakika 10 dakika sonra bu video kapandıktan sonra ben ne hale geleceğim? O bunlara hep şahit oldu. Hastalık sürecinde hep yanımdaydı. Hep bana destekti ve beni hiç yalnız bırakmadı. Burada Nazife'ye, nazarınızda, Çiğdem'e, Selo canıma, sevgime çok teşekkür ediyorum. Ve sizin nazarınızda ismini zikretmediğim o kadar çok insan var ki bu süreçte beni hiç yalnız bırakmayan. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğimdeki bütün güzel enerjiyi, sevgiyi hepinize şifa olarak yolluyorum. Diliyorum ki bu süreç hepimiz için şifa olacak ve biz yeniden güzel günlerde bir araya geleceğiz. Sevgiler, selamlar hepinize.